Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Vodafone FreeZone ile PC Game Pass'te bu hafta serimizin son bölümüne hoş geldiniz. Son videomuzun konuğu da Assassin's Creed Origins olacak. İsterseniz hızlıca oyunumuza geçelim.
Develer buyurun geçin. Deve gibi <laughs> mekanik, yani deve gibi bir şeyin eklenmesi de gayet güzel olmuş oyuna. Yürüyerek gidelim. Ha, buradan geçemiyor muyum ben? Tamam. Tamam gidiyorum. Evet. Gel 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 gel. Allah. Space mi? Ne? Heh, mouse ne kadar zor bu oyunu ya. Çık bakalım. Boğa mı ne bu? Yanma. Yanma sakın. Yanıyorum. Ama inanılmaz havalı yanıyorum. Baksana Ghost Rider gibi. Hop ne oldu? Yok kimse yok. Yok yok. Görmedim bir şey. Sen bak bırakıyorum seni, sessiz sakin uzaklaş buradan, tamam mı?